Dostlar, bu da kaçar kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Ankaragücü maçını izleyeceğiz. Maçı şaka şaka. Ne düşünüyorsun Aykut?
Şaka şaka. <laughs> Arkadaşlar bence Fenerbahçe Ankaragücü iyi takım ama Fenerbahçe kendi evinde olduğu için
Biraz. Arkadaşlar Fenerbahçe Ankaragücü bence iyi takım ama hangisi iyi takım oğlum?
iki takım
Gerizekalı bir durum bu.
da iyi takım ama lakin fakat bence Fenerbahçe alır bu maçı. Gönlümden geçen de 2-1 Fenerbahçe alır gibi.
Aradım yorum ama eksik kaldı neyse.
Ama belli de olmaz. Yani ilk 10 dakika Fener golü atarsa Ankaragücü geçmiş olsun.
15 yapalım biz onu. Fenerbahçe şu arada biraz geç atmaya başladı. Sen ne düşünüyorsun Tayyip?
Ben Fenerbahçe'nin kolay kolay maç kaybedeceğini düşünmüyorum. Bu maçı rahatlıkla bir 4-0, 5-0 alacağını düşünüyorum. Evinde oynuyor yani, evet.
4.
Ama Ankaragücü atar.
Kanka gider.
Hayır bak bu arada parantez içerisinde alayım.
Orta.
Tayyip 4-0 5-0 diyor ama aslında o 4-5-0 değil.
Ya.
O tersini söylüyor. Yani bunun bir totemi var yani.
Ya sen kardeşim sen ne yapıyorsun? Ben sana söylüyorum ya.
Ya sana nesi? Sana nesi?
Totemini bozdum işte oğlum. Ben de diyorum ki Fenerbahçe'nin 4-1'lik bir skorla alacağını düşünüyorum. Ama lakin fakat <laughs> Aykut da yapıyor ya işi.
Aynen.
Biraz sürpriz bir maç da olabilir yani. Fenerbahçe biraz affedersin ama göç eder gelebilir yani işin.
Zor zor sürpriz olacağını zannetmiyorum ben.
Yok ya. Kendi evinde kaybetmez bu.
Belli de olmaz yani. Fenerbahçe'den bahsediyoruz yani.
İnşallah kaybeder.
Neyse.
Evet, neyse arkadaşlar.
Abone olmayı merak etmeyi unutmayın.
Maçımıza başlayalım. En önemlisi.
Ay, of.
Tamamdır. Videomuza geçelim.
Manyak mısınız oğlum?
Kırmızı çizgimiz.
Manyak mısınız abi?
<laughs>
Abone olun ya. Geçelim arkadaşlar.
Hadi başlayalım.
Bravo lan Morutan.
Ya oğlum.
Onu satayım.
Müthişsin lan, müthişsin lan. Çıkar, penaltı, penaltı.
Yapma. Ananı avradını yapma be.
Vallahi penaltı, penaltı.
Yapma yapma yapma.
Penaltı.
Bak Livakovic daha dokunduğu gibi ayıktı ha penaltı olduğunu.
Aynen öyle.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
O da belli, o da kafasına diyor.
Ben de ayıktım ha. O koşuşta sen imkanı yok. Yetişemeyeceksin zaten abicim.
Yeni Altay Bayındır şerefsizim.
Ama ona da penaltı yaptırılmaz ya.
Aynı onun gibi çıkıyor.
O da penaltı yaptırılmaz ya. Adam kaybetmiş pozisyonu.
Sana bir şey ayağını da katmadı ha Tayyip artık vazgeçmişti koşudan.
Aynen.
Offside olabilir ha.
Yo yo.
Yok, offside.
Baksana dayı çizgi belli ya.
Yok yok, onun ayağı biraz daha önde. Mert'in.
Çizgi belli. Bak ayağını katmıyor ha.
Net penaltı. Aynen öyle.
Livakovic hatasının farkına vardı ama geçen geçmiştir dayı.
Hissetti zaten o da ya. Baksana.
Bak ayağına bak Yunus.
İyi oldu bu. İlk 10 dakika
Çekiyor.
Bak rakip oyuncu da farkında ha.
Ankaragücü'nün penaltı kazanması iyi oldu.
Abi dakika oldu ha.
Rakip oyuncu hakikaten kaliteli adam, penaltı almasını biliyor.
Ankaragücü atarsa Fener acayip sıkıntıya girer.
Kart verdi mi kart? Kart vermesi de gerekiyor ha.
Ortak kaleciyle baş başa kalmamış ki kart vermez burada.
Vermiştir oğlum. Lan neye vermez oğlum ceza sahası içi ya.
Sarı gerekiyor. Oğlum zaten karşı karşıya kalsa kırmızı.
Ortak tamam da yani kaleci çıkışmış dibiniyor.
Abi kaleciyi geçse kaleye vuracak.
Ben kırmızı vermez diyorum demiyorum.
Kale boş.
Sarı.
Ben sarı vermez gibi düşün.
He.
Ben de vermez yani şahsen, yalan söylemiyorum.
Ya niye vermiyor oğlum? Kaleciyi geçmiş ya.
Penaltı almışız zaten.
Kalede kaleci yok Yunus.
Çok
Kalede kaleci var diye gol atmaz mısın?
Yani sen saçma ya Yunus. Sarı gerekiyor.
Kalede vermedim Allah için.
Vermez öyle galiba.
Abi vermez zaten buna, verilmez.
Bak. Allah için şu penaltıya sarı yokmuş kaleci.
La oğlum niye lan Morutan kullanmıyor?
Yemin ediyorum saçmalık.
Bu iyi vurur mu lan bu Tolga?
Oğlum Galatasaraylı lan manyak mısın oğlum ha?
Lan Fenerbahçe lan atmaz lan bu.
Fener'de de oynadı.
Galatasaraylı oğlum.
<laughs> Atmaz lan Fenerli lan bu adam.
Korkuyorum ha ben bunu.
Ama atar lan bu adam.
Allah Allah.
Affetmez ki.
Oğlum ne affetmez neydi bu?
Yani ben koş kalede oğlum rahat ol. <laughs>
Livakovic bari kurtar da atanı telafi et lan.
Ama sarıyı vermedi zoruma gitti.
Gol! Tolga geldi.
Allah sana oldu.
Var ya.
Bak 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 bak.
Ne oldu lan?
Lan gerizekalı daha dakika 13.
Neydi nasıl Aykut? Fuck you man.
Niye şey yapıyorsunuz?
Man.
Arkadaşlar dakika 10 Fener atamadı 7. O zaman Ankaragücü farka gidecek.
<laughs> İnşallah.
<laughs> Çok oldu Allah çarpsın.
İyi oldu. Erken gol iyi oldu.
Ama Livakovic'in sarısını vermediler.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Ya ananı.
Evet.
İşbek sesleri biliyor musun? 90. dakikaya kadar Fener atamayacak. Sonra ikinci yiyecek.
Bak sana bir şey söyleyeyim mi? İlk yarı Fener gol atamasın puanı kaybeder.
İnşallah öyle. Ben de öyle düşünüyorum.
Net.
Net.
Ankaragücü diri bir takım ha.
İyi oynuyor lan. 10 dakika da iyi
Sana bir şey söyleyeyim mi? Galatasaray maçı da olabilir abi o.
Valla beklemiyordum ben Ankaragücü'nden böyle.
Hani vardı ya.
Ne?
Galatasaray 1-0 oldu, sonra 2-0 oldu.
Ben Ankara Gücü'nden böyle beklemiyordum.
Maçı 3-1 aldı ya. Fener öyle bir şey de yapabilir yani.
Ya ne oldu bu ikisi?
Tek eksikliği biliyor musun? Bu golü iptal etmesi. <laughs>
Çok iyi attı penaltıyı da.
Evet, güzel vurdu.
Ben hala ümitliyim yani. Fenerbahçe öyle kolay kolay kaybedecek bir takım değil yani. Harbi ya.
Çok tehlikeli. Tehlikeli.
Allah
Gol!
Allah belanı versin.
Allah!
Attı Cengiz!
Kafanı soksan oraya.
1-1 oldu. Hadi söyleyin lan. Söyleyin oğlum. Hadi söyleyin.
Yenilmeyecek golü yedi. Vallahi yenilmeyecek golü yedi.
Ya İsmail Kartal.
Ya baba boş yapma Tayyip yani onu hiçbir kaleciye kurtaramaz. Kusura bakma.
Kaleciden bir şey demiyorum. Savunma oyuncusuna bir şey demiyorum.
Yo yo. Ama iyi orta açtı. Çok fazla verdi ha.
Ya bu adam zaten bu şeylerde şey.
Ya attı Cengiz.
Tehlikeli.
Ya İrfan Can'ı bu maç oynatmadın ya.
Niye oynatmıyor İrfan'ı?
Ya he ya.
İrfan formundaydı. Lige onunla başladın.
Abicim ikisi de formunda kimi oynatacaksın sen Allah için?
Kardeş İrfan'ı oynatacaksın ya. Cengiz kim ya?
Oğlum hiçbiri de offside'da değil ya.
Baba çok güzel. Kimse dokunmadı zaten.
Ben Szymański offside falan şey yaptım ha.
Szymański vursa belki gol olmayacak ha.
He.
Yok lan Szymański offside'de değildi. Offside'de değildi.
Köşeye gitmiş ya.
Vallahi temiz bir gol attı Fener.
Ya
Çok temiz bir gol attı. Fenerbahçe özellikle Cengiz'e yakışır bir gol oldu. Hakikaten tebrik ediyorum. Yani Cengiz parasını şu anda çıkarttı bile.
İnşallah bugün hevesimiz kursağımızda kalmaz.
Ya Alisson ya.
<laughs> Çok güzel Cengiz.
Ya var ya nerede bu gol?
Orada da kaybet.
Ver araya lan. Çok güzel hadi ta.
Ananı satayım.
Aferin lan kaleci sana.
Aferin yeter be. Vallahi. Atamıyorsun, attıramıyorsun.
Şu an geç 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 geç.
Nasıl bir forvetsin sen?
Kapatın.
Çok iyi çıkarttı ha kaleci, yemin ederim bak.
Eyvallah. Ayağıyla çıkardı yine lan.
Ver lan Tadic'e.
Ama tadı işte boş.
Vur. El var ha.
Doğru mu?
Penaltı.
Hayvanı var ya.
Gol.
Allah belanı
Attı Cengiz
Ya amına koyayım var
vermesin be.
ikinci attı.
ya. Herhalde el var bir ton her şey söyledin amına koyayım ya.
O öyle çünkü.
Sizin yaptığın defansa sokun. 6 kişi bir kişiyi tutamıyor.
Neresi penaltı amına ya?
6 kişi.
Eline çarpmadı mı Aykut?
Kimin eline çarptı burada ya?
Yerdeyken çarptı lan. Sivas maç Galatasaray maçının aynısı oldu.
Abi olsun yani penaltı olabilir yani bakılır ama neyse benim için önemli değil.
Tam penaltı değil yani.
Cengiz attı mı attı. Siz istediğiniz kadar tartışın.
6 kişi bir kişiyi tutmuyor ha.
Bugün Cengiz'in hat-trick'i var. Ben size söylüyorum. İsmail Hoca inşallah
Burada bir şey yok mu lan?
Ya aman var ya kardeşim Alisson burada da kaybetmeyin
çıkartmazsın lan onu. Faul de yok. Tertemiz.
Bak hele ya.
ya. Çıkarken kaybetmeyin abi. Anadolu takımısın ya.
Ben Dzeko'ya buradan bir eleştiri yapmak istiyorum. Abicim sen forvetsin.
Ama kaleci iyi çıkarmış ha.
Sen atman lazım. Yani karşı karşıya kalmışsın sen.
Lan ne güzel sevinmiştik ya.
Kurban olayım.
Ne güzel sevinmiştik. Allah belanızı vermesin sizin ya. Bir 15-20 dakika dişinizi sıkamıyor. İlk yarı 1-1 1-0 bitse belki maç böyle bitmeyecek ya.
He lan.
Fenerbahçe yine birilerinin kursağında bıraktı.
Dzeko da boş ya ha. Allah aşkına bunu atamıyorsan forvet değilsin abi. Karşı karşıyasın.
Atacaksın abi aynen öyle.
Arası doğru.
Bak hele ya.
Cengiz kurtardı.
Ama yani olsun.
Şanslar önüne gelmiş ha top.
Amına koyayım iki maçta da Cengiz kurtardı ha.
Eyvallah. Kim o? Doğru söylüyorsun lan.
Fener. İki maçta da Cengiz kurtardı baba.
Cengiz doğru valla.
Dzeko Meko yok ha.
Oğlum daha kurtarmadı. 2 gol daha atacak öyle
Adam al.
kurtaracak Cengiz bizi. Kusura bakma Cengiz, biz senden 4'ten aşağı beklemiyoruz yani.
2 gol attı. Daha ne yapsın oğlum?
Öyle de deme.
Öyle de demiyorsun gerçi de.
Yani yalan söyleme. 4 tane de abartı ha.
Abartma oğlum şunu ya.
Abartı ne oğlum? Cengiz'e yakışır bir profil, Allah Allah. Ben...
Cengiz'e yakışır bir profil 4 gol.
Aynen.
Oğlum bu
Anlıyorum.
Anlıyorum.
adam ne? Bu adam forvet mi?
Bize böyle yani Cengiz. Bak biz İrfan'ı niye böyle çok beğenmedik, seni daha çok beğeniyoruz? 4 gol atıyorsun diye.
Ya yalan söyleme ya. Böyle bir şey yok abi ya.
Oğlum İrfan yine buraya kadar iyi getir.
Bir şeyler yapar ha.
Çok uzaklar.
Verme açıyı.
Vur lan oradan. Vur oradan of.
Ananı satayım senin be.
Top direkt de patladı be. Ama çok iyi vurdu ha.
Livakovic sen var ya.
He Allah. Gol dedim ha.
Livakovic hiçbir şey yapmadı oğlum, üstüne geldi ya. Onu da çıkarsın bir zahmet.
Livakovic dokunmazsa goldür ha.
Tam onu bir zahmet çıkarsın yani.
Ama iyi vurdu Tayyip daha.
Abi bizim için iyi yani.
Vallahi acayip vurdu ama.
Tayyip anla işte ha.
Top döndü bir de.
Kaleci yokluğunu çekiyor oğlum.
Ananı sat köşeye gitse gol daha.
Top havada döndü.
Orada arkadaşlar bir şut çek inanmayacaksınız ama direğe çarptı.
Direkt sallandı. Kadıköy sallandı.
Ay vallahi. Yunus bile titredi.
Bohunu bile çıkartmayın lan. Ben
Kadıköy
Ne
gayet rahatım.
sallandı.
oğlum yalan mı adam?
Kalede Livakovic vardı.
Lan sallandı Kadıköy.
Livakovic vardı. Git dakika 10'da gördük Livakovic'i.
Abicim bunlar bilerek yapıyorlar.
Yani uf boş ver ya.
Tamam tamam.
Rakip avans versin, maç iyi geçsin.
İnşallah puan kaybeder de görürüz seni.
Icardi yapar mı lan onu?
Onu satayım.
Oo! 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 Öyle bir şut görmedim. Hem de Tadic'ten.
Nereden vurdu lan öyle? Hiç beklemiyordum ha ben Tadic'ten böyle şut.
Ben
Kaleci de o nasıl bir kurtarış amına, öyle bir şey kurtarış yok ha.
sana bir şey söyleyeyim mi? İstese rahat alabilecek şey.
Yok oğlum çok
Oğlum çok sert
Tuttu
sert vurdu.
geldi top.
zıpladı. Bir de dokunayım dedi yani.
Lan top çok sert geldi. Beklemiyordu öyle bir top.
Adamı sana bir şey söyleyeyim, parmakları böyle olmuştur ha anasını satayım.
<laughs>
Devam edebilirim.
Tadic.
İlk defa Tadic'te şut gördük ha Tayyip.
Ben de isabetli gördüm.
Vallahi billahi.
Hayır. Tadic. Finallerin adamı. Real Madrid nasıl atmıştı?
Ya sana buradan bir vururum.
Yapıştırırım sana.
Tamam mı? Finallerin adamıymış.
Evet dostlar, ikinci yarıda tekrardan beraberiz. Fenerbahçe'mizin 2-1'lik üstünlüğüyle ilk yarıyı bitiriyoruz. İkinci yarıda ne düşünüyorsunuz dostlar?
Vallahi arkadaşlar ben şey düşünüyorum. Ankaragücü iyi oynuyor arkadaşlar.
Ben Ankaragücü'nün bu kadar iyi oynayacağını düşünmüyordum.
Vallahi ben de düşünmüyorum.
Fener dedim herhalde bir 5-6 tane atar. Bence de atar. Fenerbahçe maçı 5-1 yener arkadaşlar.
<laughs> Şakacı.
Böyle düşünüyorum.
Evet, sen ne düşünüyorsun Aykut?
Geliyor.
Vallahi ben de yani Fener'in yeneceğini düşünüyorum ama Ankaragücü atarsa bırakmaz bence.
Oh be.
Aynen.
Yani beraber
<laughs> Doğru. Ben de diyorum ki Fenerbahçe hala 4-1 yenebilir. Sürpriz olursa 5-1 olur diyorum.
Bence de 5-1 yener Fenerbahçe maç.
Tamamdır. Tamam, vallahi şey yapmayalım dostlar.
Evet. Başlayalım o zaman kanalımıza.
Evet.
abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Lütfen.
Olmayalım.
Ben başka bir şey söyleyeceğim abi.
Ne diyeceksin? Benim diyeceğim.
Ben ne diyecektim?
Tamam.
O da olur.
Neyse tamamdır, hadi videoda tekrardan beraber olalım.
Şaka yapmaya çalıştım olmadı.
Evet.
<laughs> Ananı arvadını.
Bomboş ya.
Hadi aç!
Kapat. Aferin sana.
Aferin oğlum be.
Adam öldü
Adam öldü ayol.
Oğlum ne bir şey yok ki ondan.
anasını sat.
Ne yaptı lan?
He, ben de dedim penaltı veriyor ha.
Ne? Ne oldu ki orada?
Ya onun öncesinde Atakan yere düştü ya. Belki ona vermişsin. Burada var herhalde.
Evet.
Oha!
Dirsek vurmuş kırmızı.
Ortak.
Sarı sarı.
Net sarı var ama çok dirsek oldu ha bak.
Bir dakika.
Bak hop.
Bak. Oo.
Ortak bu faul değil yani. Sen buna da faul vermezsin ya.
Bu nasıl faul değil lan?
Ha şöyle yapmış Tayyip
Lan şuraya gelmiş,
Allah
Allah için.
şuraya dirsek gelmiş, dirsek.
şimdi buraya gelmiş ha. Oğlum sen.
Crespo'nun bak penaltısı var ha bak. Crespo'nun ayağına kayıyor.
Yo, penaltı yok ki.
Bak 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 bak.
Penaltı yok ki. Crespo hep böyle kendini atıyor.
Ya sen yemin ederim var ya.
Fred mi?
Harbi söylüyorum bazen cıvıtıyorsun ya.
Crespo hep kendini böyle atıyor dedim.
Sen gelin o dize fail yok diyor.
Evet.
Buna penaltı diyor ama.
Neyse ben fazla itiraz etmeyeceğim. 2-2 olursa itiraz edeceğim. Çok iyi Emre Mor 3 geliyor.
Ananı satayım. Allah belanı
3
Kaleci
vermesin sen.
geliyor.
neredesin kaleci?
3 geliyor.
Senin yaptığın ortaya sokun. Çık kaleci, çık çık.
Hadi lan. Ananı satayım.
Vurdurma vurdurma.
Ananı avradını.
Aferin.
Kaleci niye çıkışmadın o kadar lan?
Hep o götün ha. Hep o götün ayağına ha.
Ver geri.
Bari ya.
Abi çıkamadım bir türlü ya.
Verdi araya.
Allah'ını seversen ya.
Baba. O ananı avradını.
Ananı satayım.
Üf.
Çok iyi çıkardı lan
İyi iyi.
Ananı satayım.
kaleci.
Batshuayi beklendik hareketler.
Ben beklemiyordum o.
Bunu Dzeko yapamaz mesela. Yalan söylemiyorum.
O şutu beklemiyordum valla.
Gelecek ayağını kaldırırsa dua et.
Batshuayi'ye biraz haksızlık etmedik desem yalan olur.
Kardeş öyle orta mı açılırdı ya?
Kardeş adamın hakkını yeme.
Vallahi var ya. Penaltı çizgisini açsa.
Ya sağ öyle bir şey yok dedim bak.
Eşek bak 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 bak. Kim var orada?
Şey var orada. Emre Mor geldi.
Hemen burada atıyor da ha.
Emre Mor da bir depar atmış arkadaşlar.
Bak burada çok uzattı topu.
Ama hızlı topçu normal yani ha ama.
He.
Ortak şimdi yetişecekler diye mecbur böyle çok uzattı.
Ama Emre Mor'a da helal olsun hayatını deparını attı.
Halo. Baik sekali diblok oleh Leo.
İyi şey falan kopmadı.
Haftaya 10 dakikam var abi. Bu depara 10 dakika.
Kesin. <laughs>
<laughs> 10 dakika oynayacak Emre Mor.
Ya üzülüyorum ha.
Aa, sen tebrik ederim.
Bak Ryan Kent'le Emre
Mert
Mert Hakan girdi.
Mor.
Hakan girdi.
Mert Hakan girdi.
Komutan girdi, komutan.
2-2. 2-2 bitirdik arkadaşlar.
Komutan girdi. Baba baba ben kullanacağım diyor.
Ya bu maç 2-2.
Ben kullanacağım.
Mert Hakan oyunda. Lan bir dakika var ya.
Ben kullanacağım diyor. Ben kullanacağım diyor. Dur.
Evet dostlar.
Ben böyle bir maç görmedim ya.
Bugün de Fenerbahçe'mizin 2-1'lik maç skoruyla maçı bitiriyoruz. CİMBOM'lu arkadaşlar bu maç hakkında ne düşünüyor? Size söz hakkı vermek isterim.
Vallahi ben Ankaragücü'nü tebrik ediyorum.
Bak.
İlk yarı iyi oynadın. 2-1 geride bitirdin ama ikinci yarı hiç maçta yoktu. Fenerbahçe de yoktu. O ayrı bir şey de. Yani en azından bir reaksiyon gösterseydin. Zaten geridesin.
Evet.
Bu kadar.
Aynen ya doğru. Sen ne düşünüyorsun?
Kardeş ilk yarı İngiltere Premier Lig maçı izledik. İkinci yarı PTT 1. Lig'e döndü amına koyayım.
Yani birinci
Anlamadım ki. Bir tane pozisyon yok. Bize iş çıkmadı. Ben anlamadım. Buz gibiydi maç. Ne Ankaragücü gidiyor ne Fener gidiyor.
iki takım da korktu ya.
Ya bilmiyorum yani.
Ben oyundan onu anladım.
Neyse bugün de
Fenerbahçe kötü oynayarak kazandı.
Evet.
İlk yarı kötü oynayarak kazansın.
ya hep Galatasaray mı 2-1 kazanacak? Bugün de biz kazanalım dedik yani.
Evet. Aynen doğru. Haklısın.
Evet.
Bence Fener kötü oynamadı, iyi de oynamadı.
Dzeko çok kaçırdı yine.
Hani maçın hakkı bu muydu? Değildi. Yapacak bir şey yok. 3 puan 3 puandır abicim.
2 gole de 3 puan veriyor.
Diyecek başka bir şeyiniz yoksa maçı bitiriyorum. Ama bence İsmail Hoca Emre Mor'a biraz daha süre vermesi gerekiyor. Hakikaten bu adamın hakkını yiyoruz yani biz.
İsmail Hoca bence herkesin hakkını yiyor.
Bence
<laughs>
Kent'in, King'in, Ming'in,
Kent'e harcadılar.
Baba şimdi sen kadroyu da fazla bozmaman gerekiyor da ama bunları da oynatman gerekiyor.
İrfan Can'ın, hepsinin. Abi kadroyu arada bozuyor. 5 maç 5-0 iken de oynat ya.
Ya Okan Buruk her maç kadroyu bozuyor.
Evet.
<laughs> Her maç kadroyu bozuyor.
Okan Hoca'yı bu yüzden seviyorum Öyle değil mi?
Eyvallah. Her türlü de puan alıyoruz ya.
Aynen. Ona İsmail Kartal yapsın var ya 3. hafta yollar.
Aynen ya. Arkadaşlar bu arada kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın.
<laughs> Şerefsiz ya.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.